Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.
Gel bakayım buraya.
Ne yapıyorsun ya? Ne, ne, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun be, manyak mısın? Sen karışma. Harika, manyak mısın? Bıraksana. Sus. Bırak. Harika. Çekil sen de yapacağım. Harika bak, bu sefer seni çok fena yaparım.
Bahisler açıldı kızlar, harika elli lira.
Harika. Bak bu sefer seni çok Harika.
Harika artı bir. Ya Asiye bir şey yap, çok acıyor.
Sus.
Seni öldüreceğim. Oha. Abi Asiye diyecektim ya.
Neredesin
Ya ne yaptın? Geri zekalı oldu kafanı salak.
Ne yapıyorsun lan? Bıraksana. Doruk bir şey yap. Bırak lan. Bırak.
Özür dile.
Özür.
Sen sanıyorsun ya? Sen kendini ne sanıyorsun ya? Dur. Nereye gittiğini sanıyorsun geri zekalı? Şu halime bir bakar mısın ya? Kemiklerim birbirine girdi. İçeride donuyordum. Lan cani misin, konuşsana. Sen nasıl pislik bir insansın ya? Senden nefret ediyorum geri zekalı.
Ne yapıyorsun be? Aa delirdi manyak. Ne bekliyoruz?
İşte şöyle... E...
Oha.
Al sana muhteşem ikili. İçim falan da soğumadı benim, duydun mu?
Dur, ter olacağım lan. Gel ben sana göstereyim paketi, gel. Paketi göstereyim ben sana. Sen de çekil be.
Sister'ıma. Sen kimsin be?
Kadir. Ömer'in abisiyim. Ben Kadir. Deli Kadir ulan.
Espri mi yaptın lan sen?
Esprini lan senin.
Bayıksın ya çünkü.
Ben son derece normalim biliyor musun? Abartılı haller senin tarzın.
Seni neden kıskansın? Sen bir kendine bak istersen, bir de ona bak.
Vallahi bakıyorum ama hala kendimden yana kullanıyorum biliyor musun?
Bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya. Ondandır kardeşim. Oğlum sen Melisa'nın abisi değil misin? Senin ne işin var bu sınıfta? Demek ki sen de çakmışsın be.
Yalnız Londra'da okudum ben.
Hayatında hiçbir zaman evet ben bunu istiyordum ve başardım diyemeyeceksin. Çünkü ailen senin için çoktan her şeyi hazırlamış. Evet bence sıkıcı, hatta birazcık da acıklı.
Ya ne oluyor lan? Ha?
Aranızda birinin aklının çalışıyor olması ne güzel. Biriniz mesela sınırı geçince öbürü hop hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı, terbiyesiz. Lafını bil.
Asiye!
Arkadaşı ben alacaktım yalnız. Kendini bir güzel benzetecektim de.
Sen git kendini benzet Berk.
Bitti mi?
Bitti.